Taksi maksi işi olursa bana haber ver. Biliyorsun mağaza kapandı.
Evet ya, Yasmin söyledi, duydum. Merak etme, ben konuşacağım bizim Özer abiyle. Onda zaten birkaç tane daha taksi vardı bildiğim kadarıyla. Hallederim.
Çok iyi olur ya. Hadi.
Ya durun bir gitmeden konuşalım. Şimdi bizim takım Ömer olmadığı için bayağı zayıf kaldı. Ben diyorum ki ben Burak Hoca ile konuşayım. Benim yerime Ömer geçsin.
Bir daha sakın benim yerime karar verme. O iş geçti. Ayrıca endişelerin de gram umurunda değil. Hadi.
Yalnız kuzenim diye demiyorum. Çok güzel arkasını dönüp gider. Sen de böyle bakarsın biliyor musun?
Karışma ya. Boş.
Ya kızım takılma ya. Siz zaten barışırsınız. Vallahi bak ben gördüm sizde o işi.
Oğulcan.
Ya ne be?
Oğlum kız üzülüyor, görmüyor musun? Niye uzatıyorsun hala?
Süsen ne oldu size yani? Ne bileyim çok tatlıydınız. Konuşmak, dertleşmek falan ister misin?
Şu an hiç konuşmak istemiyorum Elif ama teşekkür ederim.
Hem zaten sana bir şey diyeyim mi? Sen çocuğa yüzüğü de takmadın mı? Taktın. Al bak siz... Yüzük de yok. Konu değilsin be. Ee, yarışma ne oldu?
Yarışma ne yarışma? Çalışacağız, gideceğiz, yarışacağız işte.
Oğlum bu kadar kısa sürede nasıl çalışacağız?
Ya oğlum hemen öyle niye karalar bağladın? Ne de iyisin mesela sen?
Bak sana bir şey diyeyim, sen motorda çok iyisin. Ben gördüm. O kadar iyisin ki. Sen bir dinlen. Bugünlük ben alayım onu, kullanayım öyle.
Ya birader vereyim vermesine de ben motoru bakıma verdim. İşte onun yerine de bana küçük bir şey verdiler. O da sana yakışmaz ama gelsin. İlk işim anahtarı sana vermek olacak.
Söz olsun, yemin et.
Vallahi.
Et, etti, yemin etti. Hadi tamam, dağıtmayalım konuyu. Sen ne değilsin başka?
Ya işte kimyada iyiyim, sporda iyiyim, işte sinema.
Ha, bak ne güzel. Kimya, sinema sende. Edebiyatta ben aldım. E kızlar siz de bir şey söyleyin.
Ben de geçmiş sorulara bakarım şimdi. Tarih bende olmasın. Tarih bende olmasın. Onun dışında bir şeylere bakarım.
Ben de coğrafyada iyiyim.
Ha, bak ne güzel, herkesin kendine ait bir dalı var. Mis gibi. Ömer yok diye yok mu olalım oğlum, ne yapalım yani? Çalışacağız, gideceğiz, yarışacağız.
Allah yardımcınız olsun. Ömer yokken yoksunuz.
İyi tamam o zaman ben kütüphaneye gideceğim zaten. Orada da bir şeyler bakarım. O zaman görüşürüz. Tamam haydi.
Yani görüşürüz.
İyi hadi.
Hadi gidelim.